Ben Arda. Bugün Mehmet'le buluştum. Evet. Şu an elinde sünger topu var. <laughs> Topum var.
Senin mi?
Geç lan kale.
Geç lan kale.
Hocam arkadaş defans
Göklerde kal.
Ne? Ne? Ya tamam ya.
Bak lan. Geç lan kalene. Geç lan.
Arkadaşlar bu beni kaleye dikti. <laughs> Dur çeviren arkadaşlar daha lezzetli. <laughs> Daha keyifli izleyin.
O ne lan?
Daha keyifli izlesin. <laughs> Tamam. Aa düşüyorum.
Gel.
Aa, yemeyeceğim.
Aa, hocam.
Evet arkadaşlar şu an Mehmet'i sakatladım.
Acıyor.
Adam
Ah.
Aa!
Ya Arda.
Kesin yalandan yaptım belli.
Yemin ederim acıyor.
Ardacığım, çok koşmuyoruz anneciğim.
Yere düştü. Bir kaleci kurtarış yaptı. Mehmet'i sakat bıraktı. Evet.
Apıcı gıdı gıdı. Geç kaleden.
Geçtim lan. Evet ablacığım Rafa Silva. Oo.
Apı gıdı gıdı.
Abi.
Apı gıdı gıdı.
Abi. Ablacığım. Evet hıyar meme.
Ya Arda bak. Videonu çok değişik şeyler yapıyor.
<laughs> Tamam tamam hadi. Oh, oh. Penaltı penaltı. <laughs> Penaltı.
Penaltı lan. Penaltı.
<laughs> O sırada Galatasaray'ın şikesi. O herkese geçeceğim böyle.
Sen kaleci mi olacaksın? Apı gıdı gıdı.
Ne diyorsun?
O sırada Fenerbahçelilerin şikesi.
<laughs> Oğlum sen bence güzel gözükmedi bu. Böyle.
Apı gıcı gıdı gıdı.
Ya Mert bir dur.
Şikeler yapılacak, penaltı çalınacak, Cimbom yine koyacak Fenerbahçe'ye.
Ne? Ne dedin?
Cimbom yine koyacak Fenerbahçe'ye.
Sus oğlum ya hadi.
Beşiktaş da koyacak. Zaten Beşiktaş yaptı zaten.
Beşiktaş zaten yaptı.
Ama 23 Şubat'ta maç var.
Fener. Kimler? Sizin Galatasaray'la değil mi?
Fenerbahçe.
Oğlum en büyük takımlar maç yapıyor lan o gün.
Evet, Bayern Münih.
Oy! Oy!
Nasıl yap?
Aman aman. Hemen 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 hemen.
Ya arkadaşlar bu beni kaleye dikti abi.
O çocuklar bugün sınav yapacağız. Ne sınavı? Hocam Allah'tan başka kimsenin sınavına girmem ben.
Oğlum ya kafam karıştı.
2 artı 2 diyor lan. Kaç ediyor? Cevap 5. Geri zekalı orada mı tıkandın? Cevap 5. Ah doğru 5 yazdım.
Ankara'nın ay. <laughs>
Türkiye'nin başkenti diyor. Türkiye.
Hayır, Ankara'nın
Amerika'nın başkenti diyor. Türkiye.
Oğlum ben de burada tüm golleri yemekten başka bir şey yapamıyorum.
Dünyada kaç tane il var? 30. Dünyada kaç tane il var? 30.
Lan. Uy! Lan çek çek. O çek lan.
Gudu gudu. 31, 31, 31, 31, 36.
Ne diyorsun oğlum?
36 buçuk.
46 numara Erovni ayak.
Bir like'ınızı alırım. Ayağım 46 numara.
Tam 46 like atın da Erovni abi bunu görsün. Erovni abiye etki. Şaka şaka. Gol. Ama elim var. Gel sen buraya gel.
Abı gıcı gıcıdı.
Abı gıcı gıcı.
Abı gıcı gıcı.
Ya oğlum ya ayağım çarptı.
Allah Allah.
Allah Allah.
Hadi bak sol ayak atıyorum.
Atma abla.
Sağ ayak. Yalan. Basket biri.
Hadi geç lan kaleye.
Gülmekten başka Gülmekten başka bir şey yapmıyoruz.
Geç kaleye lan. Geç kaleye.
Atla.
Gol.
Arkadaşlar şimdi gol yediğime bakmayın. Şikeler yapılacak. Penaltı çalınacak.
Uy. Oh.
Hocam kafama yapıştırdı. Hocam yetişti de burada. Dur be dur kendime gelemedim anasını satayım.
Geliyor. Lan lan. Kamerayı kıran Faruk o sırası. Bu Faruk mu aslında? Senin adın Faruk koysak olmaz.
Zaten bana serviste Goril Faruk diyorlar.
Oy!
Hocam bu değil yani.
Oo, şuna mükemmel bir gol.
Ayağını kırdı çocuk. Şikeler yapılacak.
Arda ağzını burnunu senin kıracak. Kapıyı kapatalım güvenliğimiz olsun.
Vay amına.
Oy! Aynen kanka.
Aynen abi.
Aynen kardeşim 36. Ne oluyor lan?
Ne oluyor
Ne diyorsun oğlum?
Şikerler yapılacak, penaltı çalınacak.
Mehmet'in ağzı burnu kırılacak. <laughs> Ya nasıl bir kalecisin sen? <laughs> Ablacım ya kasıyla diyor.
<laughs> Kafa. Beşiktaş'ın genç yıldızı, Kadife Bilekli, Semih Kılıçsoy.
Ben Semih Kılıçsoy'u seviyorum ama yeterli süre almıyor.
Doğru diyor. Aynen abi.
Oo, nasıl kurtardım lan? Ayağım. Lan! <laughs> Evet. Ah! Devam edelim. 2 dakika bir sorun yaşadık. Ay, <laughs> ne diyorsun?
31 çektiysen söyle kanka.
Oğlum takipçilere dediğin şey benim için çok kötü.
Sana mı dedim lan? Sana mı dedim lan?
Takipçilere mi? Ne dedin lan?
Geç lan kalene geç. Geç lan.
<laughs> Evet, bu FIFA 25'i var diye herkese hava atamıyor. <laughs>
Yo.
Bu arada Pele'yle bir tane rövaşata attı. <laughs> Çok iyi lan, çok iyi.
Evet. Evet, ceza sahası dışından.
Oh!
<laughs>
Ne? Sen Monaco.
Gölge olur çınar altı sana girsin bana.
Oğlum bak. Küfür edersen videodan çıkarırım seni.
Tamam, bu pencere bu pencere.
Oğlum bak. Aa, nasıl yedim ben onu? <laughs> Evet. Oh. <laughs> Bu sefer kurtaracağım oğlum. <laughs> Uzaya yolladı arkadaşlar şu anda Mehmet topu.
Oh.
Evet, dizimize çarptı. Lan.
Oy. Oy.
Oh.
Ay. Ay. Ay.
Dur, tersine geldi.
Şikeler yapılacak, penaltı çalınacak.
Şimdi sana penaltı çalmayı öğreteyim mi?
BJKLGS koyacak Fenerbahçe'ye. Koyamaz mıymış?
Uyar.
Koyar mı?
Oo, kafamı vuruyordun lan.
Aman aman aman. Kafanı kırdı.
Ulan sen şimdi...
Sen şimdi naneyi yedin.
Gel lan, gel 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 gel.
Sen şimdi naneyi apıcı kıdı kıdı.
Gel kaylanmadı.
Aşırttırdı.
Aynen. <laughs> Hocam penaltı. Hocam. Lan dur. Oğlum dur. Lan.
Bırakmayacağım.
Lan. Oğlum donum yiyor lan, ne yapıyorsun?
Gel lan buraya.
Lan ne sivri tırnaklar.
Aman Yine
Oğlum yeter lan. Yeter. Yeter. Bir dur ya.
Geliyorum lan oraya.
Vallahi ıslatırım ben.
Kutu kutu pense.
İyiyim ben, iyiyim. Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Aa, stop. Oh. Tamam gol.
Ayağımı kırdı. Ayağımı kırdın.
Tamam hadi video yeter bu kadar.
Yetmez bu kadar.
<laughs> Vallahi koltuktan geldi. Ne söyleyeceksin?
Golü golü. Hiçbir şey. Like atın, abone olun.
Tamam. 10 dakika olsun, kapat.